Hadi seninle bir varsayım yapalım. on altı on yedi yaşlarındasın ve ergen arkadaşlarının düşüncelerini dinlemeye başladın. Ya abi zaten yarın öleceğiz. Zaten hayatın ne anlamı var ki? Zaten yarın öleceğiz. Bir kere şunu deneyelim. Denemekten zarar gelmez. Bir kereden bir şey olmaz. Ve onların görüşleri. Nedeni bilmiyorum ama sana tamamen mantıklı geldi. Bir kere denemeye karar verdin. Arkadaşlarının sana uzattığı sigara, alkol, artık her neyse gidip denemeye karar verdin. Ve keyifli de geldi. Keyifli geldi sana, evet. Yani başın döndü. Eğlenceli hissettin. Dopamin reseptörlerin coştu bildiğin ve keyifli de hissettin. Aradan bir ay geçti. Bir kez kullanmıştın ama sonra yine karşına bir fırsat çıktı. Yine bir arkadaşın sana uzattı. Arkadaşın. Ve tamam dedin. Evet, bir kere daha, bir kere daha, bu son ama yani çok da fazla şey yapmayalım. Yine kullandın. Yine keyifli hissettin. Ama öncekinden daha az keyifli hissettin. Ki bu da zaten dopamin mekanizmasından kaynaklanan bir şey. Ama tamam dedin. Tamam. Aradan bir hafta geçti. Yine karşına aynı bir fırsat geldi. Yine sana sigara uzattılar. Ve tamam dedin, evet yine kullanacağım. Ama geçen sefer kadar keyifli gelmedi. Sen de geçen sefer kadar keyifli gelmediği için bu sefer bir değil de iki tane almaya karar verdin. Ama sonrasında yine aynı şeyi yapmak istedin. Birkaç gün geçti. Yine kullanmaya devam ettin. Ve yirmi yılın sonunda bu başladığın basit alışkanlık hayatını yaşama konusunda seni bitirdi. Artık ne hayatını yaşayabilir hale geldin, ne de öldün. Ama yarın ölecektin değil mi? Yani hani hayatın ne anlamı var değil mi? Yani yarın ölecektik. Ama ölmedin. Ve işin en kötüsü şu anda yaşamıyorsun da. yirmi yıl boyunca yaptığın kısa süreli aktiviteler, sadece sigaradan bahsetmiyorum bu arada. Alkol olabilir, sigara olabilir, porno izlemek olabilir, sağlıksız beslenmek olabilir. Bunların hepsi üst üste bindi. Ve yirmi yıl sonunda artık senin hayatını düzgün bir şekilde yaşayamamana sebep oldu. Ve ölmedin de. Yarın ölecektin. Evet, o arkadaşların düşünceleri mantıklı gelmişti yirmi yıl öncesinde ama şu anda o kadar da mantıklı gelmiyor. Şu anda acı çekerken, merdiven çıkamazken, aynaya baktığın zaman vücudundan nefret ederken şu an bu düşünceler o kadar da mantıklı gelmiyor değil mi? Ama yarın ölecektin. Yani arkadaşların düşünceleri mantıklı gelmeliydi. Niye böyle oldu? Kendine öyle bir zemin hazırladın ki artık yaşamaktan bile keyif alamaz oldun. Yaşamaktan nefret eder oldun. Eskiden ölmekten korkarken şimdi aslında ölmenin o kadar da kötü bir şey olmadığını düşün.
Yarın öleceğiz dediğin arkadaş grubun tahminleri doğru çıkmadı. Ama kendine öyle bir hayat yarattın ki. Evet cidden. Yarın ölseydin o şekilde yaşardın. Cidden kendine öyle bir hayat yaşattın. İşin sonunda. Dostlar şimdi açık konuşalım. Muhtemelen, muhtemelen çok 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 büyük ihtimalle eğer şu anda hasta değilseniz, görünürde bir sıkıntınız yoksa yarın ölmeyeceğiz. Haftaya da ölmeyeceğiz. Birkaç aya da ölmeyeceğiz. Birkaç yıla da ölmeyeceğiz. Büyük ihtimalle. Bir hastalığın yoksa. Peki kendimize bu hayatı zindan etme nedenimiz ne? Hayatın kötü olduğunu düşünüp kendimize bu kadar dar etme nedenimiz ne? E zaten yarın öleceğiz. Ölmeyeceksin. Ölmeyeceksin. yirmi yıl sonra şu anda yaptığın şeylerin acısını sen çekiyor olacaksın. Kendini öyle bir konuma getireceksin ki bu yaptığın kısa süreli aktiviteler sağ olsun. Ne hayatından memnun bir halde kalacaksın, ne hayatını yaşıyor olacaksın, ne de ölüyor olacaksın. Ki bu da bir arafta kalma durumu teknik olaraktan. Ve bu da hayatına, kendine yapabileceğin en kötü şeylerden bir tanesi. İnsanların böyle davranıp sonrasında hayatını sevmemesine çok da şaşmamalı değil mi? Böyle davranıyorsun, hayatını kısa süreli zevklerle geçiriyorsun ve işin sonunda ya abi hayatın bir anlamı yok. Tabii ki olmaz. Eğer böyle bir hayat yaşarsan tabii ki olmaz. Eğer böyle yaşıyorsan hayatını, ki hiç tasvip etmem, ileride pişman olacaksın. Ki bunu zaten biliyorsun. Hani gelip burada ayrıca anlatmama pek de gerek yok. Bu videoyu çekmemdeki temel neden çok fazla insanın gelip bu konular hakkında düşünmemesi. Anlık olarak düşünmeli. Yarın öleceğim, yarın şey olacak falan filan. Muhtemelen ölmeyeceksin. Muhtemelen ölmeyeceksin. Hayatını kaybetmeyeceksin. yirmi yıl sonra belki de sevdiğin kadınla birlikte olacaksın. Belki de çocukların olacak. Ve o halde çocuklarına bakmak durumunda kalacaksın. O halde çocuklarına iyi bir baba olmaya çalışacaksın. Belki de iyi bir anne olmaya çalışacaksın. Ama o zaman asıl zor olacak. O zaman şu anda yaptığın aktivitelerin karşılığını göreceksin. Bedelini ödeyeceksin onların. Ve bu şu anda geri alabileceğimiz bir şey. Şu anda hayatını yüz seksen derece döndürebilirsin ki ben yaptım. Ben yaptım, aynısını sen niye yapamayız? Şu anda hayatımdan memnunum.
Ve çok kısa bir sürede oldu aslında bunlar. altı yedi ayımı aldı. altı yedi ayda yaptım bunları. altı yedi ay önce neydim ben? Part-time bir işte az buçuk çalışabilen, geceleri işte yatmadan reels kaydıran, porno izleyen, hayatından nefret eden, kısa süreli yaşayan insanlardan bir tanesiydim. Şu anda hiçbir kötü bağımlılığım yok. Şu anda hayatımı seviyorum, spor yapıyorum. altı ay oldu. altı ay oldu ve gözle görülür bir şekilde kendime değer verdiğim bir vücut koyabildim. Şu V-taper dedikleri V şeklinde hani vücut var ya. Onu koyabildim. Hedefim buydu ve yapabildim. Yağ oranı hedefimi koydum, kilo hedefimi koydum, hepsini başardım. Ve bunlar altı yedi ayımı aldı. altı yedi ayda hayatımı düzelttim. İnternetten para kazanmaya başladım. Başladım ki artık o nefret ettiğim işte çalışmaya gerek kalmasın. Ve bunların hepsini kendim yaptım. Kendim dedim ki evet, eğer biraz daha böyle yaşamaya devam edersem yirmi yıl sonrasında böyle bir insana dönüşeceğim ki ben buna dönüşmek istemiyorum. Ve bunun için kendimce bir şeyler yaptım. Kendimce bunları çözdüm. Bak, hayatına ne olmuş olabilir bilmiyorum, tamam. Ama senin de dertlerin var, benim de dertlerim var. Ve bunları gidip burada açıklayacak değilim. Ama bildiğim tek bir şey var. Eğer hayatını düzeltmek istiyorsan yüzde yüz sorumluluk almalısın. Her şeyde. Öyle olmasa bile. Öyle olmasa bile yüzde yüz sorumluluk almalısın. Ben bunu yaptığımdan beridir hayatımı daha iyi bir konuma getirdim. Ve aynısını sen de yapabilirsin. Sen de yapabilirsin. yirmi yıl sonra o hayatı yaşamak zorunda değilsin. Onu yaşamak zorunda değilsin. Çoğu insan kendini bu konuda eziyet ediyor. Belki bu videoda benimle tartışabilirsin, altına gelebilirsin ama hayatım şöyle oldu, böyle oldu. Tamam, benim de sorunlarım var. Benim de sorunlarım var. Ve bunları dışa vurmuyorum. Bunları sorumluluk olarak alıyorum. Bunlarla çünkü yüzleşmek benim sorumluluğum. Bunlardan kaçabilirim. Ki kaçtığım zaman yirmi yıl sonra çok daha fazlasıyla bunlar beni bulur. Veya kabullenebilirim. O şekilde devam ederim. İşin özeti şu, günübirlik hayatı yaşayınca büyük ihtimalle ölmeyeceksin abi. Büyük ihtimalle ölmeyeceksin ve büyük ihtimalle ölmeyeceğin bir hayatta neden gidip kendini yarın ölecekmiş gibi bir hayat yaşatıyorsun ki? Bu çok saçma değil mi? Sadece birkaç ay, birkaç ay bunlara odaklan ve hayatın yüz seksen derece dönsün. Ben kendim yaptım. Sen niye yapamıyorsun aynı şeyi? Niye aynı şeyi, aynı şeyi yapamayız? Yapamayız. Konuşamıyorum. Yani temel olarak bu videoda söyleyeceklerim bu kadardır. Umarım ana mesajı verebilmişimdir. Ayrıca de açıklamadaki linkten sattığım tek ürün olan etkili konuşma kursuna erişebilirsin. Öyle yani. Hani temel olaraktan özetlemek gerekirse. Bu şekilde umarım dediklerimi anlatabilmişimdir. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak.